Şevval Umresi ile kutsal topraklara yolculuk. Denizli'nin ilk hac ve umre kuruluşu olan Name Turizm, bayramdan sonra kutsal topraklarda Şevval Umresi düzenleyecek. Profesyonel bir ekip kadrosu ile bu özel ibadeti gerçekleştirecek olan Name Turizm, katılımcılarına unutulmaz bir deneyim sunmayı amaçlıyor. Umre'de bulunacak olan Name Turizm ekibi ise şöyle: Name Turizm Yönetim Kurulu Başkanı, Huzeyfe Demir. Denizli Muhasebe Sorumlusu, Yasin Deniz. Denizli Büro Sorumlusu, Celaleddin Erşahin. Denizli Sorumlusu, Ömer Cengiz. Kare Name Turizm Sorumluları, Nihat Özcan ve Zeliha Özcan. Görüntü Genel Yayın Yönetmeni, Mustafa Emeksiz. Bu uzman kadro, kutsal topraklarda katılımcılara rehberlik edecek ve unutulmaz anılar biriktirilmesine yardımcı olacak. Bu manevi yolculuğa katılmak ve detaylı bilgi almak için Name Turizm ile iletişime geçebilirsiniz. Kutsal topraklarda huzurlu ve anlamlı bir deneyim için hazır olun.